Biraz da burada oyuncaklarımızla oynasak mı anne?
Uyku zamanımız geldi Pepeciğim. Yarın oynarsınız.
Ama benim hiç uykum gelmedi anne.
Yatağa girince uykun gelir Pepeciğim.
Bak ben yatağıma geldim, hemencecik uykum geldi bile.
Niye her gün uyumamız gerekiyor anne?
Bütün gün neler yaptığını bana bir sayar mısın Pepeciğim?
Ee, sabah kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltı yaptım. Okula gittim.
Evet.
Okulda bir sürü oyunlar oynadım. Koştum, etkinlik yaptım, öğle yemeği yedim, eve geldim.
Dirgite bindin.
Ha evet, bebeğiyle ittirgite bindim. İstop oynadık, koşmacılık oynadık.
Saklambaç oynadık.
Ha, saklambaç oynadık. Bahçede sularla oynadık, çamur heykeller yaptık.
Hı hı.
Çok kirlendik, banyo yaptık.
Ha evet, çamurla oynayınca kirlendik. Hatta bebe benim saçıma çamur sürdü.
Hiç de bile sürmedim, yanlışlıkla değdi.
İyi tamam öyle olsun. Sonra akşam yemeği yedik. Babamla oyuncak oynadık ve...
Ve...
İşte şimdi buradayız.
Bir gün içinde ne kadar çok şey yapmışsınız değil mi?
Evet şimdi fark ettim ne kadar çok şey yapmışız.
Ben öğlen biraz da uyudum.
Evet canım, uyudun. Çünkü belli bir yaşa kadar vücudumuzun öğle uykusuna da ihtiyacı vardır. Pepee biraz büyüdüğü için o artık öğlenleri uyumuyor. Çünkü onun vücudu öğlen uyumadan da bu kadar çok şey yapılabilecek kadar büyüdü ve güçlendi.
<laughs>
Şimdi başta sorduğun soruyu bir daha sorar mısın Pepee?
Neden her gün uyumamız gerekiyor demiştim onu mu?
Evet canım.
Evet neden her gün uyumamız gerekiyor anne?
Çünkü her gün bu saydıkların kadar, hatta bazen daha çok şey yapıyoruz. Vücudumuz, aklımız, zihnimiz gün içinde çok yoruluyor. Yemek yiyerek vücudumuzu güçlü tutuyoruz. Ama akşam olduğunda uyuyup vücudumuzun, aklımızın, zihnimizin dinlenmesi gerekiyor ki sabah olduğunda dinlenmiş bir şekilde yine aynı şeyleri yapacak gücümüz olsun.
Aa yani uyumazsak sabah olduğunda kendimizi kötü ve yorgun mu hissederiz?
Evet canım, kesinlikle uyumazsak sabah olduğunda kendimizi çok kötü hissederiz. Oyun oynayamayız, okula gidemeyiz.
Hasta gibi mi oluruz yani?
Evet, çok güzel söyledin bebe. Uyku bizi güzelleştirir. Uyurken vücudumuz kendini yeniler, dinlenir. Aklımız, zihnimiz de dinlenir. Ve sabah kalktığımızda kendimizi çok iyi hissederiz.
Anladım. Aa o zaman ben hemen uyuyayım. Çünkü yarın maymuş bize gelecek. Kendimi çok iyi hissetmek istiyorum.
Aa evet. Yani çok güzel oyunlar oynayacağız ben yemişler. Yaşasın.
Hadi o zaman şimdi gözlerinizi yumun ve çok güzel şeyler düşünün.
Ben iki ellerimi yana açıp kırarda koştuğumu düşleyeceğim.
Hmm, ben de dedemle balonla denize gittiğimizi düşleyeceğim. <laughs>
Aferin benim güzel kuzularıma. İyi geceler bebe. İyi geceler Pepee.
Sana da anne.
Sana da anne hoş. İyi geceler abi.
Ah, ay, işte harika bir gün başlıyor.
Hmm, günaydın abiş.
Günaydın kardeşim.
Ben çok güzel uyudum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, ben de bebe. İyi ki uyku vaktimiz geldiğinde uyumuşuz.
Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Geldim kardeşim.
Oh.
Çip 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 çip. Şimdi etrafı daha temiz görüyorum. <laughs> Ay karnım çok acıkmış. Ha?
Hmm. Annem çok güzel şeyler hazırlamış. Kokusu geliyor kahvaltının.
Hadi kahvaltıya inelim. Ha? Ee, ne oldu bebe, niye gelmiyorsun?
Sen git, çişim geldi. Çişimi yapacağım abiş.
Aa tamam kardeşim, hadi yap sen. Şimdi benim de işim geldi. Sen yap sonra da ben yapayım, tamam mı?
Tamam abiş. İşte bitti. Ellerimi yıkayıp çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Ben aşağı iniyorum abiş. Karnım çok acıktı.
Tamam bebe, geliyorum ben de.
Annem. Benim tatlı güzel annem.
Günaydın bebeciğim.
Karnım zil çalıyor anne.
<laughs> Demek karnı zil çalıyor öyle mi?
Evet.
Sen deyimlerimizi çok mu seviyorsun bebe?
Evet anne, deyimlerimiz çok eğlenceli.
Peki karnım zil çalıyor ne demek söyle bakalım.
Yani çok acıktım demek. Sanki karnım zırr diye zil çalıp bana acıktığımı haber veriyor gibi.
Evet bir tane.
<laughs> Ama gerçekten karnımda bir zil yok.
Harikasın bebeciğim.
Günaydın bebeciğim.
Ay benim canım babam. Babişkoların babişkosu.
<laughs> Söyle benim güzel kızım.
Sabahları uyanınca hemen yemek yemek istiyorum. Ne yiyelim bugün kahvaltı baba?
Hmm, şöyle güzel bir baba basmetine ne dersin?
Aa, baba basmacını bayılırım.
Aa ben de, ben de basmet isterim baba.
Ee, o güzel basmetinden ben de isterim canım.
Hay hay efendim. Hemen o zaman yapıyorum.
Yaşasın. <laughs>
Önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Un burada canım.
Teşekkür ederim. İçine yeter miktarda unumuzu ve yoğurdumuzdan bir dolu kaşık koyup tuzsuz lor peynirimizden serpiştiriyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz.
Oo.
Çırp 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 çırp.
Baba çırp hadi çabuk çabuk. Vallahi çok acıktım.
<laughs>
Şimdi hazır olur tatlım.
Geliyor koçum. Karışımımızı yağsız tavada.
Hatta aynı anda iki tane pişmesi için iki tavada.
Hmm, tamam. İkisine de birer kepçe koyuyoruz karışımımızdan.
Ay çok güzel koktu baba.
Ve ilk iki baba basmetimiz geliyor. Şöyle bir çevirelim.
Dayanamayacağım, hadi hadi.
Sabret aşkım, geliyor.
Ben üzerine tereyağı bal sürüp yiyeceğim.
Ben hmm, içine peynir, salatalık, domates koyup dürüm yapacağım. Mis mis.
İşte ikinizin de baba basmetileriniz hazır efendim.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Süt mü ayran mı istersiniz?
Ben ayran istiyorum anne.
Ben de. Sabahları ayran içmeyi bayılıyorum.
Babalarına çekmiş benim yavrularım. Bana da koy hayatım. Ayrana ben de bayılırım.
İşte alın bakalım.
Nem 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 nem. Gerçekten karnım çok acıkmış.
Basmet çok güzel olmuş baba. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Al canım, bu da senin için.
Çok teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Duydun mu? Annem de babamı hayatım diyor.
Ee, baban benim hayatım. Canımın içi çünkü.
<laughs> Ya biz ya biz.
Siz de benim hayatımsınız. Ömrümsünüz, güzel yavrularımsınız.
<laughs> Evet o biziz.
<laughs> İşte ben basmetimi bitirdim.
Ben de bitirdim. Ayranımı da bitirdim.
Aa, ben de hemen bitireyim. Gıt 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 gıt. Oh.
Afiyet olsun canlarım.
Bahçeye çıkabilir miyiz anne?
Tabii ki.
Canım böyle hoplamak, zıplamak istiyor. Aa, güzel arkadaşım Maymuş merhaba. Hadi biraz zıplayalım o zaman. Hopla, zıpla, biraz da salla.
Zıpla zıpla hopla zıpla biraz salla.
Ne güzel oyunlar oynadık. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Bence.
Aa bebe ne oldu sana kardeşim?
Uykum geldi Pepee. Bence sen de biraz uyu.
Aa hayır ben iyiyim, yorulmadım. Aa senin de mi uykun geldi Maymuş? Aa eve uyumaya mı gidiyorsun? Aa,
Pepee, uykun mu geldi canım?
aa şu şu. Aa, hayır ben oyun oynamak istiyorum.
Demek oyun oynamak istiyorsun.
Ama gözlerim böyle kendiliğinden kapanıyor şu şu.
Gözlerin böyle yaparak sana bir şey anlatmaya çalışıyor demek ki.
Aa, ne anlatmaya çalışıyor olabilir ki?
Bilmem, bir düşün bakalım kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Biraz yorgun hissediyorum ama canım oyun oynamak istiyor, uyumak istemiyor.
Evet, senin canın oyun oynamak istiyor, anladım.
Ama vücudun sanki sana daha çok oyun oynamak istiyorsan beni biraz dinlendir diyor.
Ha, yani vücudum biraz uyumak mı istiyor?
Bana öyle göründü. Uyumak kötü bir şey değil ki.
Ha?
Çok güzel bir şeydir Pepee.
Ama uyuyunca oyun oynayamıyorum.
Haklısın, uyurken oyun oynayamazsın ama şu yorgun halinle koşmacılık oynayalım desem zaten oynayamazsın. Zıplayalım desem gücün kalmamıştır, zıplayamazsın. Yani zaten böyle yorulmuşken istediğin her oyunu oynayamazsın. Ama biraz uyuyup dinlensen uyandığında...
İstediğim gibi koşarım, zıplarım, her oyunu oynarım değil mi?
Evet canım, istediğin her oyunu oynayabilirsin.
Anladım. O zaman ha, ben de biraz şurada uyuyayım.
Uyumak kesinlikle çok güzeldir Pepee.
Merhaba arkadaşlar. Leli ve Liko gelmeden bu kutunun içindekileri oyun ormanına saklamam gerekiyor. Bana yardım eder misiniz? Tamam, kutunun içinde iki şey var. İkisini de ayrı ayrı ağaçların arkasına saklayacağım. Sizce ilkini hangisinin arkasına saklayayım? Bu üzeri turuncu yıldız desenli sarı ağaca ne dersiniz? Tamam. Peki ya bu üzerinde turuncu kareler olan mavi ağaca ne dersiniz? Tamam. İlkini turuncu kareli mavi ağacın arkasına sakladım. Şimdi ikincisini hangi ağacın arkasına saklayalım? Hmm. Bu mor çizgili yeşil ağaca ne dersiniz? Peki bu yeşil noktalı pembe ağaç? Tamam, ikincisini de buraya saklıyorum. Çok eğlenceli bir oyun oynayacağız.
Bir oyun lafı duydum sanki.
Evet ben de ben de kılavuz.
Evet, doğru duydunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kılavuz. Hadi oyunu anlat ne olur.
Evet hadi hadi. Ne oynayacağız kılavuz?
Konuşmadan anlat oyunu oynayacağız.
Aa.
Aa, konuşmadan anlat oyunu mu?
Peki nasıl oynanıyor kılavuz?
Hı?
Hemen anlatıyorum. Şimdi siz gelmeden ben oyun ormanındaki bazı ağaçların arkasına bir şeyler sakladım. Örneğin Leli sana diyeceğim ki mavi noktalı sarı ağacın arkasında ne var? Bul ve konuşmadan bize anlat. Sen önce rengini söylediğim ağacı bulup arkasında ne olduğuna bakacaksın. Sonra da anlatma sahnesine çıkıp konuşmadan bize gördüğün şeyin ne olduğunu anlatmaya çalışacaksın.
Konuşmadan nasıl anlatacağız ki?
Ay.
Anlamadım ben.
Hmm. Yani ağacın arkasında davul varsa çalıyormuş gibi yapıp hareketlerimizle davulu anlatmaya çalışacağız. Öyle değil mi kılavuz?
Evet doğru Leli. Bu arada kum saati akacak.
Ay çok heyecanlı.
Hadi başlayalım kılavuz. Önce bana sor. Hadi hadi.
Tamam, madem hazırsınız, önce kum saati akmaya başlasın. Liko üzerinde turuncu kareler olan mavi ağacın arkasında ne var? Bul ve konuşmadan anlat bize Liko.
Üzerinde turuncu kareler olan mavi bir ağaç. Bakalım bakalım nerede bu ağaç? Siz üzeri turuncu kareli mavi bir ağaç görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Hani nerede?
Pembe ağacın yanında.
Kum saati akıyor Liko.
He tamam kılavuz, ağacı buldum. İşte üzerinde turuncu kareler olan mavi ağaç. Ha ha! Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Peki siz söyleyin bakalım bu nedir?
Top!
Harikasınız. Hadi Leli seni bekliyor. Sahneye çık ve Leli'ye bunun ne olduğunu anlat.
Tamam. Aa!
Aa. Hadi seni izliyorum Liko. Ne gördüğünü konuşmadan anlat. Aa, bir şey vuruyorsun. Tamam, vurmuyorsun. Ne yapıyorsun peki? Ay bilemedim Liko, ne yapıyorsun ki?
Uf. Hı?
Hadi Leli, Liko çok güzel anlatıyor.
Ay. Ha, tamam buldum. Top, bu bir top.
Harikasın Leli.
Şimdi sıra sende Leli.
Ha?
Yeşil noktalı pembe ağacın arkasında ne var?
Hı?
Bul ve konuşmadan bize anlat. Hadi.
Ha? Bu ağaç yeşil noktalı pembe bir ağaç mı arkadaşlar?
Hayır!
Doğru. Bu sarı çizgili mavi bir ağaç. Nerede bizim pembe ağacımız bakalım? Peki ya bu yeşil noktalı pembe bir ağaç mı?
Hayır!
Evet, bu da değil. Bu mor noktalı sarı bir ağaç. Of ya. Nerede bu yeşil noktalı pembe ağaç? Ha?
Ha? Bana yardım edin arkadaşlar ne olur. Yeşil noktalı pembe ağacı göremiyorum. Siz nerede olduğunu görebiliyor musunuz?
Evet.
Söyleyin o zaman nerede?
Bak orada.
Ha?
Kırmızı ağacın arkasında sallanıyor.
Evet buldum işte orada. Merhaba yeşil noktalı pembe ağaç. Seni hiç bulamayacağım sandım. Bakalım arkanda ne saklıyorsun? Ay anlatması çok heyecanlı bir şey. Siz de bakmayın arkadaşlar. Liko ile birlikte siz de bulmaya çalışın ne anlattığımı, olur mu?
Hadi Leli, kum saati bitecek neredeyse.
Ha? Ay doğru, tamam tamam.
Hı. Hı?
Liko.
Aa, ne yapıyorsun öyle? Kuş kanadı mı? Ne o? Hava çok mu sıcak? Sıcakta kullanılan bir şey demek ki. Tamam, hava çok sıcak Leli, anladım. Çantandan bir şey çıkarıyorsun. Sonra o çıkardığın şeyi açıyorsun. Sonra da açtığın şeyi sallıyorsun. Ay tamam ya, anladım. Neydi bu ya? Hani böyle sallıyorduk. Serinliyorduk. Arkadaşlar neydi bu, neydi?
Yelpaze.
Aha doğru doğru. Yelpaze.
Aha bildin Liko, bildin.
Harikasın Liko.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, amma da heyecanlı bir oyundu.
Ha evet. Bu gerçekten de çok güzel bir oyunmuş kılavuz.
Evet, çok eğlendik.
Arkadaşlar bu oyunu siz de evde masanın, koltuğun ya da kapının arkasına bir şeyler koyarak annenizle, babanızla ya da bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz.
Hatta mutlaka oynayın.
Evet hadi durmayın, bulun birini ve hemen siz de oynayın bu oyunu.
Ama önce bizimle biraz dans edin. Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi konuşmadan anlat oynama sözünüzü tutun.
Evde birilerini bulup siz de konuşmadan anlat oynayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Hmm. <laughs> Merhaba çocuklar. Bakalım Pisi bu sefer nerede? Siz görebiliyor musunuz? Nerede?
C.
<laughs> Evet orada. <laughs> Merhaba Pisi.
<laughs> Merhaba. Bugün bana bir bakalım kart gösterecek misin Cucu?
Aha tabii. Bil bakalım bu nedir Pisi?
Ay ne acaba?
Hmm.
Bundan önce hiç görmedim Cucu. Nedir bu?
Bu bir bisiklet.
Bisiklet mi? Bisiklet nedir Cucu? Ne işe yarar?
Bisiklet her şeyden önce spor yapmaya yarar Pisi. Çünkü hareket edebilmesi için pedal dediğimiz bak bu yerlere ayaklarını koyup böyle çevirmen gerekir. Böylece hem bacaklarımız hem de bisiklet hareket eder ve seni istediğin yere götürür. Hem de spor yapmış olursun. <laughs>
Harika.
Sağlıklı olabilmek, kendimizi dinç hissetmek için hareket etmemiz yani spor yapmamız gerekli.
Aa.
İşte bisiklet bunun için harika bir araçtır.
Yani bisikletle hep spor yapıp hem gezebilirim öyle mi?
Evet Pisi. Üstelik çok ağır olmamak şartıyla sepetinde bir şeyler taşıyabilirsin de. <laughs>
Harika.
Evet, bu bir bisiklet.
Hayatıma hoş geldin bisiklet. Ha ha ha. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi bisikletimi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
Bisiklet, benim bisikletim. <laughs>
<laughs> Bisikletin harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Sanırım Pan buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Aa, neyin var?
Evet, neyin var senin?
Bilmiyorum. Kendimi hiç iyi, mutlu ve sağlıklı hissetmiyorum.
Aa, neden acaba? Baksana havaya mis gibi. Benim canım hep hareket etmek, gezmek istiyor. <laughs> Hop hop.
Peki neden böyleyim Cucu?
Eğer hasta değilsen bunun nedeni fazla hareketsiz kalmış olman olabilir. Spor yapmazsan, bedenini hareket ettirmezsen kendini iyi, mutlu ve sağlıklı hissedemezsin.
Ama şimdi spor yapmaya vaktim yok. Bugün kardeşim Fin'e bir çuval ceviz toplayıp getireceğime söz verdim. Ama ceviz ağacı öyle uzakta ki nasıl gideceğim, nasıl toplayacağım hiç bilmiyorum.
He, buldum. Bir çözüm buldum. Hop.
Nasıl bir çözüm?
Hem spor yapıp, hem eğlenip, hem de cevizleri toplayıp eve taşıyabiliriz Pan.
Ha? Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki bir bisikletle. <laughs>
Bu harika bir fikir Pisi.
Bisiklet mi? O nedir?
Bak şimdi. Böyle pedalları var. Buraya oturuyorsun ve ayaklarıyla pedalları çeviriyorsun. Böylece bisiklette sen de hareket ediyorsun.
Ha, harika.
Bir de bak burada sepeti var. Cevizleri buraya doldurup eve götürebilirsin.
<laughs> Harika.
Nasıl?
<laughs> Bisiklet.
Evet, bu bisiklet Pan.
<laughs> Harikasınız. İşte senin için de bir bisiklet getirdim Pan. <laughs>
Ha, çok teşekkür ederim Cucu.
Hadi gidelim. Ceviz ağacı ne tarafta Pan?
<laughs> Bu taraftan Pisi. <laughs> Harika.
Hıh, bütün yorgunluğum geçti. Hareket etmek çok güzel. Kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs>
Ee, ceviz ağacı nerede?
İşte burada.
Hadi toplayalım.
Ne oldu Fisi? Eyvah! Kara karga geliyor.
Guak, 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 guak.
Eyvah! Şimdi gelip cevizlerimizi alacak. Nedir bu kargadan çektiğimiz ya?
Hadi onu kovalayalım. Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Geleceğim, geleceğim. Niye gelmeyecekmişim? <laughs>
Uç git hadi kara karga.
Sepetimize
sakın konma. Ağaçta çok ceviz var. Gidip sen de kendin topla.
Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
<laughs> Hadi kim bekliyordur? Artık cevizleri eve götürelim.
Tamam hadi.
Abi, cevizlerimi getirdin mi?
Getirdim kardeşim bak.
Harika. İyi de bu ne?
Bu bir bisiklet pin.
Evet, bu bisiklet pin.
Bisiklet mi?
Evet. Hem de harika bir bisiklet.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kamyona mı? Bisiklete mi? Arabaya mı? <laughs> Evet doğru, bisiklete. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi alın, kendinize harika bir bisiklet çizin. <laughs>